Şimdi bugün kısır yapıyoruz arkadaşlar. Kısır için malzemelerimiz: bir tane köftelik bulgur, kimyon, nane, kekik, domates salçası, biraz biber, biraz soğan. Üç bilinmeyenli denklem değil yani, herkes yapabiliyor. Salatalık, limon içerebiliriz.
Ne yapıyorsun sen?
Hmm, havuç, domates.
Ne yaptığını soruyorum sana.
Videoyu çekiyorum, yaptığım tarifi baba.
Ne yaptığını soruyorum.
Kısır yapıyorum baba. Kameraya çekiyorum şu anda, sesim de çıkıyor. Neyse, babam soru sordu. Devam edelim. Şimdi köftelik bulguru efendim tenceremizin içine döküyoruz. Ağzını keselim. Evet. Döküyoruz bir kısmını. Evet. Üstüne sıcak su ekleyeceğiz bunu. Sonra sıcak suyumuzu bir yandan kaynatmaya başlamamız lazım. Hmm. Sıcak suyumuzu neyin içinde kaynatalım? Yetecek kadar olması lazım. Evet. Şöyle bir küçük tencerede kaynatabilirsiniz ya da çaydanlıkta. Ben de şu anda tencere var. Kaynatıyorum. Demiyorum, dolduruyorum. Hmm. Üste çıkacak kadar biraz da fazlası olsun. Şöyle. Allah, döküldü. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Silersiniz. Geçer. Böyle yolunda gitmeyen şeyler olabilir. Hiç problem değil. Ah, benim videolar tamamen doğal, organik yani. Evet. Babamın ve komşuların sesi eşliğinde yapmaya devam ediyoruz. Şimdi su bir yandan kaynasın. Biz iç harcını anla hazırlayalım.
Evet. O esnada tabii mutfağa haliyle birileri gelip çıkıyor. Annem babam olabilir. Korkmayın. Ondan sonra önce neyden başlayalım? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. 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 Öyleyse varım. Düşünüyorum, öyleyse varım. Şu kabın içine olabilir. Şöyle bir kabın içine. Anne çayı doldurman ne zaman bitecek acaba? Annem çay dolduruyor. Neyse, şimdi salatalıklara başlayabiliriz. Salatalıklara başlayabiliriz. Evet. Yıkıyoruz önce. Su sesini duyduğunuz gibi. Yıkamadan olmuyor. Evet. Yıkamadan olmuyor. Hiçbir şeyi yıkamadan olmuyor yani. Üçüncü salatalığım nerede? Üçüncü salatalığım nerede? Kaybolmuş. Bakıyoruz. Almamışlar demek ki. Üçüncü salatalığım olması lazım. Neyse, bulurum onu bir yerlerde. Domates burada. Biber, soğan. Havuçlarım. Heh, salatalığımın biri de burada. Şimdi hemen birazdan geliyorum tekrar.